Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız elhamdülillah. Çok şükür bugünümüze. sekiz gün mü oldu, dokuz gün mü oldu? Bugün biraz daha iyiyiz. Tabii e, halsizlik hala var. Mide bulantısı hala var ama e, biraz biraz bugün kahvaltı yaptık ailecek. E, kaç gündür ne kahvaltıda gözümüz vardı ne işte hiçbir şeyde gözümüz yoktu. Bugün biraz daha iyiyiz. Çok şükür Allah'ıma. Rabbim tüm hastalara şifa versin inşallah. Ben de şöyle bu ortalığı yine toparladım. Çöplerim falan atılacak da e, çamaşırım da bitti. Onları da dışarı asacağım. Şu araya seriyordum biliyorsunuz. Arada da kurumuyor arkadaşlar. Peteklerin üzerinde de üç tane giysi alıyor. Peteklerin üzerine de sığmıyor. Birazdan dışarıya çıkacağım. Hem çöp atacağım hem çamaşır asacağım. Öyle vallahi Yiğit ilk uykusuna yattı. Bayağı e, sıdalandı. Bir şeyler yedirdim işte. Daha sonra altını falan temizledim. Yatırdım onu. Babası da biraz yanına uyuyor. Emir de e, çizgi filme bakıyor. Ben de dedim bir video çekeyim. Durumumuzdan haberdar edeyim. <coughs> Ama hala halsizlik, mide bulantısı var arkadaşlar. Ee, inşallah geçer yani. Gün ve gün, gün ve gün geçireceğiz inşallah. Şöyle bir portakal suyu sıkayım dedim. Kaç gündür meyve yiyoruz. Bugün de dedim suyunu böyle canım istedi, böyle sıvı meyve suyu şeklinde. Portakallarımı sıkacağım. Robot var da şimdi robota da eriniyorum. Yukarıya koydum robotu da arkadaşlar sorarsanız. Şimdi oraya kim çıkacak hiç halim yok. Mutfak dolabının yukarısına kaldırdım. Dolabımı almıyorum malum çok küçük olduğu için. Ben de dedim şöyle e, limon sıkacağımda sıkayım. Hem de sizlerle sohbet etmiş oluruz. Çok seviyorum böyle sohbetli videoları. Sizler de seviyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ama ben sizlerle sohbet etmeyi, e, sohbetime karşılık yorum yazmanızı. Bu aralar yorumlara da dönemiyorum. İnanın arkadaşlar. Okuyorum ama kalp bırakamıyorum. İnanın e, çok yoğun geçiyor günlerimiz. Hele Mustafa Yiğit beni bitirdi, bitirdi arkadaşlar. Küçüklük videolarını izliyorum. O kadar sakin bir bebekmiş ki gerçekten sonradan diş çıkarma dönemi, atak dönemleri çocuğumun huyunu çok değiştirdi. Şu an e, beni gördü mü hele odaya bir gireyim. E, ağlıyor. E, ben bunu fark ettim. Beni bırakmıyor yani. E, o yüzden fazla görünmemeye çalışıyorum. Ramazan'a bıraktığım zaman içeride e, üçü oyalanıyor, oynuyor. Beni gördü mü basıyor ağlamayı vallahi.
Babasıyla duruyor, beni görünce ağlıyor. Huyu değişti çocuğumun. İnanın e, YouTube'da e, çok fazla zaman geçiremiyorum. Eski videolarımı izliyorum. Tek çocuk Emir e, varken daha bir farklıymış yani. O zaman daha çok e, önem gösteriyormuşum. Videolarımı daha güzel çekiyormuşum ama sağlık olsun. Tabii ki de çocuklarımız YouTube'dan daha önemli. Şöyle sıkalım bol sulu portakallarımızı. Nasıl da güzel böyle koktu. Kokusu geliyor arkadaşlar. E, hafif hafif tat alabiliyorum. Bu arada arkadaşlar vallahi biz hastalığımızla uğraşıyoruz. Yine e, can sıkan insanlar, kötü insanlar boş durmuyor. Ağzı durmuyor. Bilmiyorum bizden neler istiyorlar. Hatta birisi yazmış ki, ismi şu an aklımda değil inanın. Bu kanalın yorumları beni o kadar çok sinir ediyor ki yüksek takipçili kanallara böyle yazamıyorsunuz. E, yemin ediyorum yorumları okurken kriz geçiriyorum mu demiş, sinir oluyorum mu öyle bir şey demiş. Gerçekten de öyle arkadaşım, çok haklısın. Bunu biz de eşimle çok e, e, konuştuk. Biz galiba biraz e, durumumuz fazla iyi değil. Yani görünen köy kılavuz istemez. Aşırı zengin e, YouTuber'lar var biliyorsunuz. E, durumumuz iyi olmadığı için millet e, bizi böyle laflarıyla ezmeye çalışıyor. Ama böyle yük, ama böyle yüksek takipçili e, YouTuber'ların sayfasına bakıyorum. İnanın bazen fırsatım olunca yorumlarını tek tek okuyorum. Hiçbir hakaret yok, hiçbir kırıcı. Bana göre e, videoda hata var ama hiç mi bu yorumcular hatayı görmüyor ya? Biz bir hata yapalım, hemen bir kişi e, yorum yazar. Çok bir birkaç kişi de hemen onun peşinden atlar. Yalan veya yanlış, e, doğru veya biliyor, bilmiyor. Hakkımızda atıp tutuyor. Birisi de demiş ki geçen e, şurada hani e, bulaşıklarımı yıkayacağım demiştim ya. E, yemek yapıyordum, hemen bulaşıklarımı yıkayacağım demiştim. Şey demiş, ne demiş? Bu arada hesabını da yeni açmış, geçmiş yorumlarına bir bakayım dediydim. E, yeni katıldı diyor YouTube'a diyor. Sırf o yorumu yazmak için galiba e, YouTube'a katılmış. Bizi e, çok da güzel sıkı takip ediyor. Kendine bir fake hesap açmış. Bize oradan e, fake bir yorum yazmış. Yazmış. E, sizin de hiçbir şeyiniz yok. Her şeyiniz eski. Evimizden bahsediyor. Bulaşık makinem bile yok. Bulaşık makinesi bile yok. Olmaz mı bir insanın diye. Vallahi gülen mi ağlan mı? Biz hastalığımızla uğraşıyoruz. Bazı insanlar bilmiyorum yani bir geçmiş olsun diyeceğine nelerle uğraşıyor. Ben canımın derdindeyim. O da mal derdinde derler ya. Ha? Tam da o lafın karşılığı bu arkadaşlar. Ben can derdindeyim. Burada hastalığımla uğraşıyorum. İki tane bulaşığı elimde yıkamışım, yıkamamışım ne fark eder yani.
Kaç gündür benim e, huzurum, sağlığım yerinde olmadıktan sonra bulaşık makinem olsa ne e, neye yarar? Orada duracak makine değil mi zaten? Her neyse yani benim e, şöyle arkadaşlar, yorumlarda da yazacaksınız eminim, İremcim kafana takma, üzülme. Hiç üzülmüyorum arkadaşlar. İnanın hiç üzülmüyorum. Yani önceden üzülürdüm. Kanalı ilk açtığımız zamanlar hakaret ederlerdi. Ne bileyim kötü yorum yani insan azıcık üzülürdü ama inanın hiç üzülmüyorum. Sadece o arkadaş beni izliyor. Şu an çok iyi biliyorum. Sana tek söyleyeceğim söz, hiçbir şekilde üzülmüyorum yazdığın yorumlara. Yani kötü yorum yazanlara hiçbir şekilde üzülmüyorum. Mal her zaman bulunur. Yeter ki sağlık olsun, can sağlığı olsun. Rabbim eşime inşallah sağlık verir. Güzel paralar kazanır. Evimize geçeriz. Sen o zaman görürsün. Evimiz eski mi, yeni mi? O zaman görürsün. Belki öyle de demeyeyim. Allah'ın bilir diyeyim. Çünkü imtihan dünyasındayız. Belki daha bundan daha kötü duruma düşeceğiz veyahut da çok daha iyi duruma geleceğiz. Bunu Allah'ın bilir. Biz sadece aciz bir kuluz. Belki çocuksun, yaşın küçük, kınamıyorum çocuksan. Belki ailenin durumu iyi veyahut da aklı başında bir insansan e, sırf beni e, can evimden vurmak için, yani zayıf noktamdan vurmak için yazdın diye düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum yani necisin ama sen beni çok iyi biliyorsun. Durumumu, yani yaşımı, her şeyimi biliyorsun. O yüzden beni zayıf noktamdan vurmaya çalışmışsın, yorum yazmışsın ama e, nafile, ben hiçbir şekilde üzülmüyorum. Yorumlarda da diyeceksiniz İremcim yorumları işte dikkat alma, kötü yorumlar dikkat alma, sen önüne bak. Hep de öyle yapıyorum zaten bu zamana kadar. Zaten arkadaşlar inanın ben e, kötü yorumları böyle kafama çok taksaydım, üzülseydim inanın şu an YouTube'u kapatmıştım, bırakmıştım yani. O dereceye de geldim. Getiriyorlar insanı yani. Ama gerek yok yani. Birkaç kişinin de lafıyla YouTube bırakılmaz. Biz vallahi ne zorluklarla geldik buralara. İnanın video düzenlemeyi bile bilmezdik. Yani bir videoyu on on beş dakikalık bir videoyu eşimle iki gün düzenlerdik. Ben de yanında dururdum, öğrenirdim. Daha sonra işte abone toplama meselesi, saat doldurma meselesi. En sonunda zaten biz bırakacaktık. Dedim ev turunu çekelim. Bakalım olmazsa bırakırız dedim. Sonunda dedim ölüm yok ama ev turundan sonra bayağı bir kitleye, aboneye ulaştık. Daha çok sevdiniz bizi. Güzel videolar çektik sizlerle birlikte. üç yüze yakında videomuz var. Gerçekten güzel ilerleme kat ettik. Diyeceğim öyle arkadaşlar. Evimiz eski olabilir, bilmiyorum. Bazı insanlar gerçekten eşyaya, eve çok önem verir. Yani ben de önem veririm. Ben de çok isterim. Güzel eşyalarım olsun ama belki zamanı vardır, vakti vardır, bilmiyorum yani. Herkes annesinin karnından doğup ya da çoğu kişi şanslı biliyorum ama çoğu kişi de şanssız yani, ama yine de biz çok şükür ediyoruz yani.
Diyeceğim o ki e, sağlık olduktan sonra, huzur olduktan sonra her şey olur. Daha güzel olabilir belki durumumuz. İnşallah YouTube'a devam edersek sizler de buna şahit olacaksınız. E, o yorum yazan kişi inşallah evimize geçtiğimiz zaman da görsün bakalım her şeyimiz eski mi? Yani arkadaşlar ben YouTube'da o kadar çok videolar görüyorum ki yani ben mutfağıma şükrediyorum. İnanın yaşadığım, yattığım yere şükrediyorum. O kadar çok benden durumu kötü olanlar var ki benim halime bin şükür. Elimin altında suyum var. Evim sıcacık. Ne bileyim ben çarşıya yakın. Neçe evler var ki yani benden durumu daha kötü. Allah'ım onlara da yardım etsin inşallah. Ne bileyim kaloriferli evde oturuyoruz sıcacık. Yani evet küçük olabilir. Biraz eşyalar eski olabilir ama bu hep eski olacak anlamına gelmiyor. Biz burada ebediyen yaşamayacağız. Öyle demiş yani, bir bulaşık makinen de yok demiş. Yani çok mu lazım? Bulaşık makinesi olmazsa hayat duruyor mu? Bence durmuyor. Ee, yani bulaşık makinesi da niye almadık? Biz beyaz eşyaları alırken alabilirdik. Ben her zaman diyorum. Bizim buraya gider borusu koymamışlar. Tüm apartmanda var. Bizim buraya galiba pek şey yapmamışlar. bir artı bir diye. Pek özenmemişler. Gider borusu yok yani. O yüzden de gerek yok. Elimde de yıkıyorum çarçabuk. Bulaşık değil mi zaten yani. Her neyse arkadaşlar ben portakal sularımı da sıktım. Şöyle çok güzel C vitaminlerimizi de alalım. Bakalım tadı nasıl. Tadına baktım, çok güzel. Ee, yani pek de tatlı değil, bilmiyorum, hala tat alma şeylerim gelmedi ama normal portakal suyu yani. Epeydir de böyle sıkmıyordum. Böyle dedim sıkayım bugün de. Ramazan'da uyanınca içer artık. Sizlerle de sohbet ettik. İnanın ben çok seviyorum sohbetli videoları. Siz de seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Yani bilmiyorum, bazen tarif olur, bazen sohbetli video olur. Önümüze geleni çekeceğiz. Dünyada gelip geçeceğiz, biz de gelip geçeceğiz. Bu ne yani insanları kırma çabası bilmiyorum. Daha iyileri olur, daha kötülü, daha kötüleri de olabilir, daha iyileri de olabilir. Her şey biz insanlar için, imtihan için, şükür için. Belki şükredecek, belki de çok verdiğim zaman şükretmeyecek diyor Rabbim. Belki de bizim böyle e, biraz yokluk çektiğimiz için hep Allah'a dua ediyoruz ya. Belki Allah'ın hoşuna gidiyor. Sürekli şükretmemiz Allah'ın hoşuna gidiyor. Bilmiyorum yani, belki malımız çok olursa Allah'ımı unuturuz. Allah'ım unutturmasın, dilimizden düşürmesin. Neyse arkadaşlar, kafanızı ağrıttım. İnşallah kafanız ağrımamıştır. Şöyle bir e, içimi döktüm sizlere. Sohbet ettik. Hiç de üzülmüyorum. Hiç de kafama takmıyorum. İnanın. Çok mutluyum gerçekten. E, yetmiş bir bin e, kişi var arkamızda. Sevenimiz, sayanımız çok. Bir kişinin lafına bakacak değilim. O kadar çok güzel mesajlar aldık. Çok e, dualar aldık.
Virüs olduğumuz zaman çok gerçekten çok güzel dostluklar edinmişiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Her zaman söylüyorum, her zaman. Burada çok güzel bir YouTube ailesi olduk. Değil mi Emir?
Hı hı.
Video atmadığım zaman büyük bir eksiklik hissediyorum. İnanın arkadaşlar. Sizin o yorumlarınızı okumak, beğenilerinizi görmek bize ayrıyeten bir moral oluyor. Her neyse içeriye gidelim. Sula, portakal sularımızı içelim. Daha sonra günlük hayatımıza devam edelim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Aman Emir'e bakın, kedi besliyor Emir.
Baby.
Ay bu hangi renk ha? Ben bu kediyi hiç görmediydim. Yeni görüyorum Ramazan.
Kendi aralarında konuşuyorlar herhalde.
He.
Her gün biri geliyor.
Nasıl soğuk Ramazan iyi. Şöyle kedi gelmiş kapımıza arkadaşlar. Biz de sütle ekmek verdik. Kapımızın önü. Biraz da Emir şöyle baksın. Nasıl soğuk ama hemen girin içeriye. Kediyi diyor.
Burayı aşevi mi diyorlar arkadaş?
<laughs> Kartal ailesi aşevine mi?
Nerede, nasıl duyuyorsunuz siz burayı?
<laughs> Olsun, Allah'ım gönderiyor Ramazan.
Ama gelip buraya bir miyavlıyor ya.
Allah gönderiyor herhalde.
Ben de yeni gördüm bak kediyi.
Ramazan veriyoruz ya sürekli.
Ama buna hiç vermedik ki.
Esas. Ama şu tabakları ben e, koymadım. Herhalde komşu.
Sen bizim derneğe üye misin bak?
Ramazan komşular koydu herhalde. Şu tabaklar benim değil.
Bunlar mı?
Hı hı.
Ha, başkalardan mı veriyor yani bunu?
Aynen aynen.
Ha, yemek artıklarını verip gidiyorlar size.
Komşular vermişti. Aynen aynen.
Ya oğlum ya. <laughs> Sana un da vereceğim, et de vereceğim nereye?
Bir oğlum.
Ya oğlum Allah inandırsın bil hocan.
Emir nasıl sever?
<laughs>
Ben de geçen bir tane siyah kedi geldi, ona verdiydim. O gelmiyor bak. Nasıl soğuk ama hava. Buz gibi arkadaşlar.
Ne verdiydin kediye?
Ne?
Ne verdiydin?
Ne verdiydim o zaman? Yoğurtlu ekmek verdiydim.
Demek ki yoğurt ekmek sevmiyor.
Süt yoktu. Artık yemek de yoktu. Ben de yoğurt vardı. Onu e, aklıma geldi. Kuru ekmek de vermeyeyim dedim. Evet arkadaşlar, şöyle köy sütüm var. Sabah babam getirdi. Kapıdan bıraktı gitti. Bunu pişireceğim şimdi. E, bir kısmını sütlaç yapacağım. Canım istiyor böyle. Çok severim ben sütlacı böyle tarçınlı falan. Epeydir de yapmıyorum. Geri kalan kısmını da Emir falan içer. İşte bir şeylere kullanırız. Yarısı gider zaten sütlaca. Ee, sabah bırakıp gitti. Hiçbir şekilde temas falan etmedik. Eve girmedi. Allah razı olsun. Yanına da bir şeyler getirmiş sağ olsun. Şimdi sütümüzü bir güzelce pişirelim. Şöyle sütümün altını yaktım. Bayağı bir beklemem lazım. Kaynama ısısına ulaşana kadar. Yarıma aldım yine de. Pişt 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 pişt. Mustafa Yiğit'e de bir çorba içirdim. Ay gel gel gel. Evet, el sallıyoruz. Bay bay. Yap hadi. Çorbasını da pek bitiremedi de yine de iyi şükür yani. İçti yine bir karnı doyacak kadar.
Mustafa Yiğit'in çorbayla pek alakası yok arkadaşlar. Böyle katı yiyecekleri daha çok seviyor. Bilmiyorum, ben önce püreye alıştırdım. Çok sıvı vermedim, ondan mı? Sizin bebekler nasıl? Evet arkadaşlar, şöyle sütümü kaynattım. Şöyle bir litre kadar başka bir tencereye aldım. Altını da yaktım. Yarım su bardağı da pirincimi yıkadım. Şimdi bunları buna ilave ediyorum. Bayağı da yüz tutmuş. Bu bayağı bir kaynayacak. Yani e, pirinçler içinde pişecek iyice. Suyunu çekme derecesine gelecek. Biraz sulu bırakacağım. Ben e, sulu seviyoruz. O şekilde kaynasın bakalım. Evet, kaynıyor sütlacım arkadaşlar. Pirinçler bayağı pişti gibi. Aynı içinde. Ama hala sulu. Ben şekerini ayarlayayım. O biraz daha kaynasın. Bir kasede şeker dökeceğim. İndirmeye yakın. Kaselere bölüp soğumaya bırakacağım. Bu kadar basit. Nişasta falan katmıyoruz biz. Böyle yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Tencerem yalnız kirli gözüküyor fakat böyle oluyor yani sütlaç. Kenarları yanmış gibi olmuş ama. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımı kaselere bölmüştüm. Kıvamı şu şekil. Bu dolaba girince de biraz daha katılaşıyor. Yeterli. beş kaseydi, Ramazan birisini yemiş. Afiyet olsun. Yemekten önce yiyeyim demiş. Bu şekilde sütlaçlarımız da güzel görünüyor. Ben tarçınlı çok seviyorum. O yüzden yemekten sonra hemen üzerine tarçın serpip yiyeceğiz. Dur Emir. Yapma oğlum, yazık ya. <laughs> Öpüyordun ya hani. Öp hadi öp. Heh, canım kardeşim de. Allah'ım. Vallahi ben tutmasam gidecek. Emir, Emir. Bunun da hoşuna gidiyor ama var ya. <laughs> İşte yapma yapma, nefessiz kalır ama. Orayı çok seviyorsun da. Sıktırma ama. Yiğit. Bak. Ah, gel. Hadi Yiğit. Bum bum bum. Hadi gidelim. Bum bum bum. Dü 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 dü. Deli oluyor bakın. Dü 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 dü. Bum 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 bum. Dü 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 dü.